Bugün evdeki malzemelerle güzel tatlı bir etkinlik yapacağız. Bu bir peçete rulosu. Her evde mutlaka bulunur. Bir tane piride guaj boyaya ihtiyacımız var ama evinizde guaj boya yoksa sulu boya kullanarak ya da pastel boya kullanarak da yapabilirsiniz. Bütün malzemeleri kullanabilirsiniz. Bir tane oynar göze ihtiyacımız var. Eğer oynar gözümüz yoksa bunu çizerek de yapabiliriz. Şimdi peçete rulomuzu aldık, kağıdımızı. Şöyle çok hafif üzerine bastırdım. Bastırdıktan sonra şuradan bir çizgi, şuradan bir tane daha çizgi çekiyorum. Ve şurayı da yuvarlak gibi düşünüyorum. Biz bugün bir balık yapacağız. Şimdi makasımı aldım. Makasımı aldıktan sonra iyice bastırmıştım. İyice bastırabilirsiniz keserken. Şuradan çizgiden bir kesik attım. Buradaki çizgiden bir kesik attım. Ve şimdi burayı yuvarlayarak keseceğim. Nasıldı? Şu kafasının şuraya bir yarım daire çizmiştim. Yarım dairemi de kestim. Şu an şöyle tamam. Ne yapacağım? Burayı şu şekilde yarısından itibaren, çok da açılmasın. Şurasını gördünüz mü? Mesafe bıraktım. Yarısından itibaren kestim. Yine buradan birazcık mesafe bırakıyorum. Buradan şu şekilde ya attığım küçük kesiye doğru kesiyorum. Şu an burayı da çıkarttıktan sonra şu an her şeyim hazır. İsterseniz bunun hareket etmesini istemiyorsanız şu iç kısmını birazcık piritleyip, piritleyip yapıştırabilirsiniz. İstemezseniz de böyle kalıp elinizle oynatabilirsiniz. Bence bu daha mantıklı. Fırçamı aldım. Ben pembe rengi seçtim. Pembe boyamı aldım. Birazcık şuraya koyayım daha rahat almak için. Şöyle aldıktan sonra rulomu her yerine boyuyorum. Her yerini güzelce boyuyorum. Aynı işlemi arka tarafını da boyayacağım ve kurumaya bırakacağım. Eğer tabii guaj boyayla ya da sulu boyayla yapıyorsanız. Her yerini boyuyorum. Şimdi birazcık kuruduktan sonra arka tarafını boyayacağım. Evet, şimdi balığım kurudu. Ne yapacağım?
Fırçamı yine alıyorum. Turuncu rengi seçtim. Turuncuyla balığımın kuyruğuna çizgiler atıyorum. Tabii siz bu balığı istediğiniz her renk yapabilirsiniz. Bu benim seçtiğim renk. Siz kendi sevdiğiniz renklere göre yapabilirsiniz. Birazcık da benekler ekleyeceğim balığıma. Şöyle şöyle beneklerini de ekliyorum. Son olarak oynar gözüm var demiştim. Oynar gözümü yapıştıracağım. Oynar gözünüz yoksa dediğim gibi kendiniz de göz çizebilirsiniz. Gözümü şöyle yapıştırdım. Yapıştırdıktan sonra siyah keçeli kalemle de yapabilirsiniz. Boyayla da yapabilirsiniz. Ağzını ekledim. İsteğe göre bu beneklerini de çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Evet, benim balığım hazır. Sizin şimdi sıra sizinkileri görmekte. Görüşürüz.